Ah Abdülmecit. Bilseydim mani olurdum.
Saliha Sultan'la konuşabildiniz mi?
Yok, odasına kapanmış hemen. Cevri Kalfa.
Sultanım.
Bu muallimeyle alakalı mesele nedir? Hünkârımızla görüştün mü?
Şimdi huzurdan gelirim sultanım. Muallimeyi geri çağırmışlar lakin dönmeyi kabul etmemiş.
Âlâ. Hünkârımız benimle alakalı bir şey der mi? Saliha Sultan nasıl izah etmiş?
İşittiğim kadarıyla Saliha Sultan bir izahatte bulunmadı. Lakin bu mevzunun sizinle alakasını pek idrak edemedim.
Benimle bir alakası yok zaten. Sadece merak ettim.
Saliha nedir bu rezalet? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Validem bir de sen başlama lütfen. Kurtulmak istedim Anna'dan yaptım. Var mı ötesi?
Ha pişman da değilsin yani, öyle mi?
Değilim. Niye olacakmışım ki?
Sen hünkârımıza ve herkese yalan söyledin. Bir de üstüne üstlük böyle pişkin pişkin konuşursun. Hünkârımız görmesin şu tavrını.
Göremez zaten çünkü odamdan çıkmak yasak. Zaten muallime geri gelecekse ben de çıkmamayı tercih ederim.
Bu muallime sana ne yaptı ki böyle kin güdersin, bu tür tertiplere teşebbüs edersin? Bana bak. Bu meselenin Hoşyar'la bir alakası var mı? Eğer o sinsi şeytanla bir ittifak yaptığını duyarsam seni benim elimden kimse alamaz Saliha.
Ben kimseyle ittifak yapmadım validem. Lakin senin gibi kaderime razı olup kedere boğulmaktansa hoşlar gibi olmayı tercih ederim.
Bundan böyle bir yere gitmek yok.
Hatırlatmak isterim ki beni siz göndermiştiniz.
Hatırlat muallime, hatırlat. Sükût etsen hayret ederdim zaten.
Ben de çok mesudum geldiğime.
Âlâ. Cevri Kalfa, muallimemiz vazifesine geri döndü. Tekrar odasına yerleşsin. Sabah evinden eşyaları nakledilsin.
Emredersiniz.
Muallime değil mi bu?
Ha, vallahi ta kendisi.
Hani dönmeyi kabul etmemişti?
Belli ki hünkârımız gidip bizzat getirmiş sultanım. Böyle baksanıza beraber geldiklerine göre.
Görürüm Gülizar. Kör değilim, görürüm.
Kalfa, geri döndün lakin hiç üzülmüş gibi değilsin. Yoksa sevmeye mi başladın beni?
Yok daha neler. Rüyanda görürsün sen onu anca. Lakin burası saraydır. Adalet her daim tecelli etmelidir. Gidişin daha adil sebeplerden olsun isterim.
Bence sen sevmeye başladın beni. Hı?
Aa, güvercin. Bu kuş kafese geri dönmüş ya. Vallahi de güvercin.
Güvercin ya.
Bütün harem işitsin. Muallime vazifesine geri döndü.
O ne? Lokumu fazla kaçırdım. Güvercinini görürüm. Hala orada.
Benim habera. Doğru görüyorsun, geri geldim.
Kız.
Geri geldim.
Niye söylemedin? İyice tırlattım dedim. Hoş geldin. Hoş geldin de nasıl geldin? Dönmez derlerdi.
Öyleydi. <laughs> Hünkâr bize teşrif edince karşı koyamadım.
Bizzat mı dedin?
Dediğim değil mi? Demez olaydı. <laughs> Tamam. Sen yeni başlamadan ben gideyim Ayperi bulayım.
Hı.
Demek döndün muallime. Azmine hayranım. Lakin zahmet etmeseydin. Ne de olsa pek yakında tekrar gideceksin.
Ona sadece hünkârımız karar verir.
Hünkârımız birkaç gün evvel seni kovmamış gibi konuşuyorsun.
O işte senin parmağın olduğunu biliyorum. Saliha'ya bunları sen yaptırdın. Gencecik kızı kendi hırsına alet ettin.
Çok ayıp. Kim inanır bu söylediklerine?
Saliha'yla konuşup hünkâra hepsini anlatmasını sağlayacağım. O zaman bakalım kim inanır kim inanmaz.
Sonra atından indi. Ahalinin arasında daldı. Görsen Ayperi tereddüt bile etmedi. Sonra öyle tesirli konuştu ki. Hayran olmamak kabil değil. Yani hünkâr olarak.
Tabii canım, muhakkak.
Öf, Ayperi.
Canım ne dedim ben? Muhakkak dedim.
Ben yokken neler oldu sarayda? Hünkârımız Salih'i çok üzdü mü?
Hem de nasıl? Cezalı. Odasından çıkması yasak.
Saliha.
Buyurun.
Saliha'cığım, evvela bu vaziyete pek üzgün olduğumu bilmeni isterim.
Lafı nereye getireceksiniz sultanım?
Anna saraya geri döndü.
Ya.
Az evvel rastlaştık. Bana senin bu tokat mevzunu kendi başına düşünemeyeceğini, sana aklı benim verdiğimi ortaya çıkaracağını söyledi. Pek küstah, pek kendinden emindi.
Demek ben tek başıma düşünemezmişim ha?
Yarın buraya gelip seni ikna etmeye uğraşacaktır.
Merak etmeyin. Sırrımızı kimseye söyleyecek değilim. Bilhassa da Anna'ya.
Yazık vurulmuş ha. Kim vurmuş peki?
İstikbali de parlak biriydi aslında.
Yazık oldu çok.
Ne oldu?
Ölmezse bari.
Kimi vurmuşlar?
Namık Paşa. Sarayda ikin başı bakarmış. Kimmiş peki vuranlar?
Şu an öyle mesudum ki.
Namık Paşa, fazla ümitlenme istersen. Üzüntün kadim bir dost için hissedilen endişeden öte bir şey değil.
Esma, güldürme beni, canım acır.
Şurası mı acır?
Ah, Esma!
Böyle zevzek lakırdılara başladığına göre saatin yerinde demektir.
Asla peşini bırakmam Esma.
Gülfidan, senin ne işin var burada?
Sultanım, Namık Paşa'yı işittim. Saatini merak ettim.
Namık Paşa iyi. Sen nereden tanırsın ki paşayı?
Ben saraydan bilirim. Yaralandığını az evvel haremde konuşurlarken işittim.
Hı. Peki.
Hayırlı geceler sultanım.
Hayırlı geceler.
Sultanım, sizi bu saatten sonra bırakamayız. Geç oldu. Odanızı hazırlattım.
Sağ ol Cevri Kalfa. Sarayı özlemişim. Ne de olsa burası benim de evim.
Erza'da onları ele geçiren Yeniçerileri de bulmuşlar. Lakin dönüşte suikaste uğramışlar. Namık Paşa da işte o esnada vurulmuş.
Vaziyet nasılmış peki?
Şimdi iyiymiş. Lakin akşam herkesi pek korkutmuş.
Hünkârımız Namık Paşa'ya kıymet verir. O da çok endişelenmiştir.
Endişelenmez mi? Vallahi Allah korumuş. Bu vurulan Yeniçerilerden biri de hala yaşıyormuş. Tabii yaşamak denirse ona.
Ya.
Mecali olsun konuşsun diye iyileştirmeye çalışırlarmış.
Hı hı.
Ben olmasam neler olacak yahu? Sarayı ayakta tutuyorum. Koskoca imparatorluğu.
İsmi neymiş peki?
Aksak Arif.
Ya yakalanan adam o demek.
Ne adamı yahu? Dev dev. Ben diyeyim 3 arşın, siz deyin 5 arşın.
Yuh.
Canım lafın gelişi. Yoksa uzun, heybetli. Şimdi diyeceksiniz ki... Ya Amber sen nereden biliyorsun?
Sahi sen nereden biliyorsun Amber Ağa?
Yerini ben buldurdum onun. Tabii ya. Korkar benden. Gördü mü dizleri titrer.
Aksi Arif geliyor.
<laughs> Aşk olsun güvercin. Ben sese şey yaptım. Yoksa korktuğumdan değil.
Amber Ağa.
Gelin. Ne oldu? Zaferini mi kutlamaya geldin?
Bilakis senin merak ettim.
Al işte gördün. Odamdan çıkamıyorum. Şimdi gidebilirsin.
Saliha, inatçısın, kibirlisin, kendini fazla beğenirsin. Lakin bilirim ki özün iyidir. Neden bilirim bilir misin? Çünkü kardeşlerine ne kadar düşkün olduğunu görürüm. Onları benimle paylaşmak istemezsin. Lakin benim senin yerine geçmek gibi bir arzum yok. Zannımca Hoşyar Sultan sokar aklına bu fikirleri. Tokat fikrini de, hünkârımıza yalan söylemeni de. Yapacağın şey basit Saliha. Bunu babana itiraf edecek ve cezadan kurtulacaksın. Zeki bir kızsın. Dediklerim düşün ve hak vereceksin.
Heh, Amber Ağa ben de seni arardım. Hünkâr acilen muallimeyi odasına ister.
Hayrola? Neden çağırır? Yine bir şey mi oldu?
Kim bilir? Mevzu bahis muallim olunca fikir yürütmek kabil değil. Her gün bir vaka, her gün bir mesele. Biri biter, biri başlar.
Zahir.
Herkesin dengesi bozuldu. Başta hünkârın, en çok da benim. Muallime gelir bir dert, gider bir dert.
Zahir ağa.
Hiçbir şey eskisi gibi gitmez. Hep bir huzursuzluk, hep bir belirsizlik, hep bir...
Zahir! Ağam. Gel bir oturalım, iki sohbet edelim. Soluklanalım. Heh, gel hoş sohbet edelim seninle. Heh, anlat, dök içini.
Çok yoruldum Amber. Tez vakitte canımdan bezdim vallahi.
Bezme, bezme. Değişiklik iyidir. Sen şimdi alıştığın bir nizamın dışında olduğun için Anna adına kızarsın ama... Neticesinde renk geldi saraya be.
Heh. Ne renk ama. Sayesinde hünkâr bir kulun ayağına gitti ya hata yaptım diye.
Ha, anlaşıldı senin derdin. Olur Zahir ağa, olur. İnsanın olduğu yerde her şey olur. Bu kadar kötü olma be.
Ne oyalarsın beni bu lakırdılarla be? Hünkâr muallimeyi derhal odasına ister. Derhal!
Yaralarınız iyileşmekte. Verilmiş sadakanız varmış. Kurşun hayati bir bölgeye değmemiş. Bol bol yatıp istirahat ederseniz bir iki güne ayaklanırsınız. Paşam ne yaparsınız?
Bu yatmalar bize göre değil Behçet Molla. Er kişi yatakta değil ayakta iyileşir.
Olmaz paşam, yatmanız lazım.
Hadi hayırlı günler.
Müsaade edemem buna. Paşam durun, durun paşam.
Affedersiniz.
Sultanım, Namık Paşa hangi tarafa gittiler acaba?
Şu istikamete gitti.
Sağ olun sultanım. Ben hünkâra ne derim? Yandım ki ne yandım.
Sultanım, size müteşekkirim. Siz olmasanız Behçet Molla beni dırdırıyla öldürmüştü şimdiye dek. Tabii ben size kendimi tanıtmayı unuttum. Namık Paşa derler bana. Aslında ben sizin çocukluğunuzu gayet iyi bilirim. Lakin siz herhalde beni hatırlamazsınız.
Pek küçüktüm herhalde.
Evet. Lakin şimdi bakıyorum da pek büyümüşsünüz. Fevkalade bir genç sultan olmuşsunuz.
Daha iyisiniz ya.
İyiyim. Temiz hava alıp daha iyi olacağım. Sayenizde.
Yardımım dokunduysa ne mutlu bana.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Sultanım,
Söyle Gülizar.
hünkârımız çocukları ve muallimeyi huzuruna çağırmış.
Biliyorum Gülizar. Abdülhamit de gitti demin.
Sabah da Anna'yı Saliha'nın odasına girerken görmüşler.
Saliha gerekli cevabı vermiştir. Endişeye lüzum yok.
Lakin içeride bayağı kalmış derler.
Ne demek istersin Gülizar?
Ya muallime Saliha'yı ikna ettiyse sultanım?
Çocuklar bir hatadır yaptı. Neyse ki fark edip hatasından dönenler oldu da hakikati öğrendik. Böylelikle muallimemizin gönlünü almış olduk.
Estağfurullah.
Şimdi talebeleri muallimelerinden özür dileyecekler yaptıkları için.
Hünkârım, ben çoktan unuttum olanları. Hiç lüzumu yok.
Dileyecekler Anna. Abdülhamit,
Özür dilerim anne.
Mühim değil.
Abdülmecit,
Özür dilerim.
Sağ ol.
Ben de özür dilerim. Böyle olsun istemezdim.
Sağ ol.
Saliha.
Hünkârım, mühim değil. Biz sabah Saliha'yla konuşup anlaştık zaten. Değil mi Saliha?
Hayır, hiç de değil. Hünkârım, efendimiz, size olan saygım da hürmetim de sonsuz. Sizi üzdüysem özür dilerim. Lakin ben bu hatundan özür falan dilemem. Çünkü hata yaptığımı düşünmem.
O nasıl laf öyle? Yalan söyleyip iftira eden sen değil misin?
Evet. Lakin hak etmişti. Bir sultana nasıl davranması gerektiğini bilmiyordu.
Sen ne ara bu kadar kibirli oldun böyle? Kendini nasıl başkalarından üstün görürsün? Biz her şeyden evvel Allah'ın kuluyuz. Diğer bütün rütbe ve ünvanlar ondan sonra gelir. Lakin madem iyilikle öğrenmedin, zorla öğreneceksin. Cevri Kalfa, Saliha'ya en sade esvabını verin. Bütün mücevherlerini ve süslerini validesine bıraksın. Bundan böyle bahçedeki metruk kulübede kalacak. Muallimesinden özür dileyene kadar da yalnızca kuru ekmek ve su verin.
Baba!
Kararım katidir. Götür.
Baba!
Hünkârım.
Baba yapma ne olur! Baba! Baba ne olur yapma! Baba! Baba!
Saliha, ne bu hal kızım? Cevri Kalfa nereye götürüyorsun Saliha Sultan'ı?
Hünkârımız Saliha'ya ceza verdi. Muallimesinden özür dileyene kadar bahçedeki kulübede kalacak.
Ne demek özür dilemez?
Tüm bunlarda senin de dahilin var biliyorum. Yılan gibi zehrini akıtıyorsun herkese.
Benimle ne alakası var? Hırsından söylediklerini kulağın işitmez Aşıkcan. Ayrıca beni itham edeceğine kızını iyi yetiştirseydin.